Peygamberimizin en azılı düşmanları akrabalarından çıkmıştır. Kendisini işkence edenler, eziyet edenler, yollarına dikenler atanlar öz akrabalarından, en yakınlarından çıkmıştır. Nazar, haset, çekememezlik akrabadan gelir. En yakınlarından gelir. Seni tanımayan, seni bilmeyen adamın sana nazarı değmez. O seni haset etmez. En yakınında kim varsa ondan korkacaksın. Akraba akrep. Sokar adam. Gözüyle sokar. Diliyle sokar. Sinsice sokar. Evet. Ha, iyiler var mı? Var. Onları tenzih ediyorum. Ama yüz tane akrabam varsa kardeşim doksan beş tane sakattır, haberin olsun. Akraba şöyle, akrabanla ilişkiyi kesemezsin, haram. Sıla-i rahim mutlaka yapılacak. Belli periyotlarda görüşeceksin, bayramlarda görüşeceksin, görünce selam vereceksin, selam alacaksın, evine çağıracaksın. Tamam. Ama akrabana sırrını anlatma. Akrabana kuracağın bir iş hakkında sakın bir şey anlatma. Alacağım bir araba, bir ev, bir arsa hakkında akrabana kesinlikle bir şey söyleme. Akrabanla her zaman bu noktada mesafeli ol. Ama akrabadır. Selamını ver. Selamına bayramda ara. Bayramda evine git. Tamam mı? Hastalandı ziyaretine git. Öldü cenazesine katıl. Ama sırrını sakın anlatma.
Hocam ben şey diyorum.
Sahip olduğun nimetlerden ona bahsetme.
Bu havlayı niye söylemiyoruz?
Anlaşıldı mı?
Mesela bir şey ev alacaksın, araba alacaksın. Nazarı dokunmasın.
Ha, evet. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ne diyor? İşlerinizin ilerlemesini istiyorsanız onları gizli tutun. İşlerinizi gizli tutarak onların ilerlemesini sağlayın. Yoluna girmesini sağlayın. Çünkü her nimet sahibi haset edilir. Tamam? Al sana hadis-i şerif. Efendimiz Aleyhisselam böyle buyurdu. Ev alacağım. Akrabana söyle. Ama hocam mutlaka birilerine söylemem lazım. İstişare yapacağım bir, bir müteahhit arkadaşım vardır, onunla istişare yap. Bir emlakçı tanıdığım vardır, onunla istişare yap. Araştırmanı yap. Ama akrabalarından uzak dur. Nacizane tavsiye. Kendi şahsi fikrim değil. Ben kitaplara göre konuşuyorum. Ha, kendi tecrübelerim de var. Ondan dolayı da dertliyim. Ondan dolayı da anlatıyorum. Tecrübeyle sabit. En yakının seni çekemez. Ve onun çekemediği, nazar ettiği, haset ettiği mal senin üzerinde, senin üzerinde fazla kalmaz. Ben bunu yaşadım.